Bir zamanlar yoktum demişkiler öldü. Şimdi yazsınlar baba geri döndü. Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle Mini World'da nasıl buluşulur onu göstereceğim. İnşallah açılırsa. Arkadaşlar yine lakta kaldı. Vidi vidi lakta, kiti kiti lakta. Yok lakta kal. Mert ne? Tamam hadi çek. Mert demin ödev yapıyordum. Ondan yapamadım. Kusura bakma yani. Şimdi devam ediyoruz. Ama çok güzel müzik ya. Mini böyle yapmayı çok seviyorum. <laughs> Şunu kız aç. Aha, star diyoruz. Aha. Arkadaşlar bana isterseniz arkadaşlık size atabilirsiniz. Bu ne? Neler varmış? Aa, teşekkür ederim oyun. Oyun oysa <laughs> oyunu nasıl kandırıyor baba? Hayır. Bunu istemiyorum. Yanlışlıkla şeye bastım. Bir şey olmaz. Düzelir şimdi. Nasıl yapacağımı bildiğim için biraz biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl buluşacağımızı söyleyeyim. Arkadaşlar şurada sol üstte U, I, D var ya arkadaşlar, yani kod demek. Oradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Friend diyorum. Mesela ben Mert'le arkadaşlarım. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Kuzeninizin, akrabanızın buradan koduna bakıp şey yapabiliriz. Arkadaşlar nasıl buluşacağımızı söyleyeyim. Mesela Star Morebons. Ben dün mesela şunu oynuyordum. Bu hayatta kalma mesela. Şunları silebiliyor muyuz? Silmek istiyorum. Simple. Arkadaşlar yanlışlıkla girdim. <laughs> Bu ne? Çıkıyorum. Post. Leva. Tamam girdik.
Delete. Delete. He, arkadaşlar bir şey öğrendim galiba. Ama diğerinde oluyor. Arkadaşlar şimdi buradan Multiplayer'e giriyoruz. Buradan arkadaşlar şurada UID var. Burada mesela 93 81 12 305. O nasıl kod? Aklımda tutamam. Mesela kafadan yazayım. 93 25 54 353 dedim. Bak böyle bir şey yokmuş. Ama arkadaşlar bir tane arkadaşınızla buluşacaksanız öyle yapabilirsiniz. Lakta kaldı yine benim tablet. Lan lakta kalma lan. Nasıl çıkacağım? Lakta kaldı. Şimdi o gidecek. Git. Git. Arkadaşlar lakta kaldı. Evet. Gördün. Arkadaşlar durmadan lakta kalıyor ya. Lan lakta kalma lan. Lan lakta kalma lan. Arkadaşlar lakta kalmıyor da. Yani öyle oluyor. Şimdi arkadaşlar girsin. Giriyor. Giriyor. Arkadaşlar sahiden arkadaşlar kuzenimle en son bir oyun oynamıştık. Cezalıydı. Kuzenime tabletimi vermek zorunda kaldım. Bir gün iki gün falan. Ama getirdi. Yani video çekemedim. Arkadaşlar şuradaki duranlar balık var ya arkadaşlar, onun arkasında iki canavarlar var. Onlar akşam çıkıyor. Survivor oynarsanız yani hayatta kalma. Açsana lan. Abicim benim hep sinirimi oynuyorlar ya. Aha. Ah. Şimdi arkadaşlar buradan gider misin? Multibit dediğimiz zaman buradan zaten kodlar var. 78, 76, 85, 44. Mesela ben giriyorum. Arkadaşımız da yani o girer, siz girersiniz. Belki aynı şey çıkabilir, girersiniz. Sadece bu oyunda kodla girir. Mesela uzakta bir arkadaşınız var. Mesela ben buradan Emre Grup, Zeki Grubu, Emre Dünya şifresi 25 kurmadım. Mesela Mert'e buradan Mert video arkadaşlar daha yeni görüyorum mesajlarımı. Mert videodayım. Buna bak anlarsın.
Ve göndermem lazım. Arkadaşlar zaten o videoyu isterse görür. Grup. Aa, ben kurabilirim. Ben zaten Mert'in grubu varmış. Ben niye giremiyorum? Mert'e girmek istiyorum. Kaka mini, kaka mini, kaka mini. Aa, bak arkadaşlar benim böyle bir kurdum var. <laughs> Gider misin? Heh. Kuramadım. Mert seninkine gireceğim o zaman. Mert. Caner. Arkadaşlar yanlışlık. Aa, grup. Lan! Ya Rabbi ya sabır, giremiyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum da. Heh. Arkadaşlar işte böyle böyle yapıyorsunuz. Benim dünyam var. Birisi böyle hileli, birisi de hayatta kalma. Arkadaşlar erkek şey yok mu ya? Ne sıkıcı. Arkadaşlar şu canavarlar akşamları çıkıyor, saldırıyor bunlar. Benim kapımı kırmaya çalıştı bu. Ama dövdüm. O da kasmayla. <laughs> Çok büyük yapmayalım ya. Çok da büyük yapmayalım. Bu ne? Lan bu küçücük. Ben buna tek atarım. Bu ne? Tavuk. Tavuğu kocaman yapayım mı? Ay kıttık. Kıtı kıtı benzeyen mamuyası. <laughs> Aa, silah. Başka bir şey yok. Arkadaşlar videom böyle yani. Böyle buluşabiliyorsunuz. Bonus diyor. Aa, teşekkür ederim oyun. Oyun sana teşekkür etmiyorum. Get bonus. Jorfin. Jorfin. Aa. Arkadaşlar bunun hilesi varsa söyleyebilirsiniz. Hile lazım. Her şeyimiz bizim hile. Biz hileciyiz. Hile buluruz. Bu ne? Gargen. Lan çık. Arkadaşlar Mert'ten su istedim. Mert su verir misin kanki? Su ver. Kankişko.
Jorfin. Ne istiyor lan bu? Gibi gibi gibi. John Tek. Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Arkadaşlar intro olmuş ama siz başka arkadaşlar başka kaydedici var mı Mobizen'den başka? Bana söyleyebilirsiniz yani video kaydedici. Yani bugünkü videomuz bu kadar. Bana abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tablet yöneticisine girdik.